Kemer sıkma politikasına gidiyorum. Nasıl yani ağam? Düşük bütçeli bir aşiret olacağız. Lulu, lulu.
Cenaze midir yoksa?
Daha kötüsüdür, düğündür. Ziyafetleri yasaklıyorum.
Aman Allah'ım!
Oğlum bu Bob Marley kimdir? Koskoca aşiret konağını eserler otogarına çevirmişsiniz. Tırto aşiretine git de ki ne? Onlara orada de ki ne? Kötü söz sahibinindir. Tavlada birini yenmişim, yirmi beş tane keçi kesmişsiniz.
Mars etmişsin ağam, kesmeyek mi?
Bundan sonra vegan oluyoruz. Vegan ne o? Et yemiyoruz.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.